علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emme ba'd. Kıymetli kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle bir şey söyledi. Bir tane sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. İmam Müslim bizlere olayı aktardı. Bu sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, kul fil İslami kavlen la eselu anhu ahaden gayrak. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir söz söyle ki, öyle bir şey söyle ki İslam'la alakalı. Ben bir daha bunu kimseye sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Daha başka kimseye sormayayım dedi. Yani çok genel bir şey söyledi aslında bu adam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bu kadar genel, bu kadar özel bir şeye güzel bir cevap vermesi lazımdı. Biraz daha veciz ifade eden bir sözle cevap vermesi lazımdı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle yaptı. Dedi ki, Kul amentu billahi thumme istakim. De ki ben Allah'a iman ettim, sonra da istikamet üzere oldum de dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kul amentu billahi thumme istakim. De ki ben Allah'a iman ettim, sonra da istikamet üzere oldum. Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sonra da istikamet üzere ol. Kıymetli kardeşler, iman büyük bir şereftir. İman büyük bir nimettir. Eğer bugün tevhidle tanışmışsak, eğer bugün tevhidin gereklerini yerine getiriyorsak, eğer bugün inşallah bizler müminlerdeniz diyebiliyorsak bu Allah Azze ve Celle'nin büyük bir lütfudur kardeşler. Ümit ediyorum gerçekten müminlerdenizdir. Allah Azze ve Celle hakkıyla iman etmiş, Allah'ın emirlerine hakkıyla iman etmiş, meleklerine, kitaplarına, rasullerine, hayrıyla ve şerriyle kadere, ahiret gününe iman etmiş olan insanlardanızdır. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Kardeşler, amentu billahi thummestakim. Önce ben Allah'a iman ettim de dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adama. Yani bu sözün aslında diliyle telaffuzuna değinmiş oldu aleyhissalatü vesselam. Bir insan kalbiyle inanmış olabilir abiler. Kalbiyle inanmış olabilir. Kalbiyle Allah Azze ve Celle inanıyor olabilir. Allah'ın emirlerine, buyruklarına inanıyor olabilir. Peygamberlerine, kitaplarına veya diğer iman esaslarına da inanıyor olabilir. Ama bunu diliyle telaffuz etmesi lazım. Amentu billah de ki ben Allah'a iman ettim de dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adama. Bunu söylemenin ne kadar önemli olduğuna delildir abiler. Buna dair şeriatta elbette başka deliller de var. Geçmişte bazı insanlar var ki kalpleriyle inanmışlar aslında ama bunu dilleriyle telaffuz etmediklerinden dolayı, gerek şehadeteyni veya imana taalluk eden bir şeyi dilleriyle telaffuz etmediklerinden dolayı iman ehli olamamışlar kardeşler. Mesela onlardan bir tanesi Firavun'dur. Firavun, biz nasları incelediğimizde aslında bazı yerlerde onun inandığını görüyoruz.
Mesela Musa Aleyhisselam'ın ona karşı bir sözü vardı. Sen aleminin Rabbinin Allah olduğunu biliyorsun gibi bir sözü var Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a. Yani Firavun aslında inanmıştı. Ama diliyle bunu telaffuz etmedi kardeşler. Veya aslında biz siyer kaynaklarını incelediğimizde Ebu Talib'in kalben inandığını, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme davetinde yardımcı olduğuna bizler şahitlik ediyoruz. Ama diliyle şehadetini telaffuz etmedi veya imana dair bir şey söylemedi Ebu Talib. Bu söz aleyhissalatü vesselamın bu sözü bunun ne kadar önemli olduğuna delildir abiler. Ama burada şöyle bir hakikat var ki aleyhissalatü vesselam sonra diyor ki sonra da istikamet üzere ol. Bu şuna delildir abiler. İman edebilirsiniz bugün ama daha önemli olan istikamet üzere kalabilmektir kardeşler. Bugün iman etmiş olabiliriz. Bugün bizler Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuyor olabiliriz. Bugün bizler tevhid üzere olabiliriz. Ama bir o kadar, bir bunun kadar, hatta daha fazlasıyla önemli olan şey bir de istikamet üzere olmaktır kardeşler. Dost doğru yol üzere olmak, hiçbir şekilde Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmamak ve bunu devam ettirmektir. Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasakları konusunda da dost doğru bir şekilde sırat-ı müstakimden ayrılmayarak Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve nehilerinden de kaçırmaktır sırat-ı müstakim. Dost doğru yol üzere olmak. Veya aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in emirlerini yerine getirmek ve nehilerinden de kaçınmaktır sırat-ı müstakim üzere olmak abiler. Allah bizi sırat-ı müstakim üzere kılsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, de ki iman ettim, Allah'a iman ettim, sonra da istikamet üzere ol. İstikamet üzere olmazsanız son nefeste istikamet üzere, iman üzere son nefesi veremezsek her şey boş olur kardeşler. Her şey, bütün gayretimiz, bütün çabalar boşa gider. Allah da bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki innemel a'malu bil havatim. Ameller sona göre değerlendirilir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl bir son üzere ölmüşseniz, son nefesi iman üzere vermişseniz iman ehlisiniz. Son nefesi küfür üzere vermişseniz küfür ehlisiniz. Allah azze ve celle her bir kardeşimizi muhafaza etsin. Kendi nefsime yakıştırmıyorum bunu. Sizlere de yakıştırmıyorum. Allah azze ve celle bizleri iman üzere kılsın. İman üzere yaşasın. Canımızı da iman üzere alsın. Eğer bir insan son nefesinde küfür, şer üzere ölmüşse artık Allah azze ve celle'nin katında onu bulacaktır. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Kıymetli kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu nasihatini ben de sizlere nasihat ederim. Bugün inşallah ümit ediyorum iman etmişiz abiler. İmanında problem olan kardeşlerimize de bir an önce Allah için, herkes kendi nefsini çok iyi bilir. Neyi fazla yapıyoruz, neyi az yapıyoruz, insanlar bunu bilirler. Her bir insan kendini bilir. Allah için bugün ne eksiğimiz varsa bir an önce abiler bunları arkamıza atalım. Artık Allah Azze ve Celle'nin dinine dosdoğru bir şekilde yönelelim. Neyimiz eksikse bunları tamamlayalım. Vallahi abiler yani şu hayat yani bir 30 yıl daha olmaz. Veya bir 50 yıl daha olmaz. Belki bazı gençler bugün içimizde küçük çocuklarımız da var. 50 yıl yaşasınlar, 60 yıl yaşasınlar. Bir 100 yıl sonra şu topluluktan kimse yeryüzünde kalmayacak abiler. Bir kişi veya iki kişi veya üç kişi olsun, beş kişi olsun. Hepiniz öleceksiniz. Hepimiz öleceğiz abiler.
Ama kim iman etmiş, kim istikamet üzere kalmışsa Allah Azze ve Celle'nin katında büyük bir mükafatla karşılaşacaktır. Allah Azze ve bizi onlardan kılsın. Kıymetli kardeşler, istikamet üzere olmak ve Allah Azze ve Celle'ye iman etmek. İmanın insana fayda sağlaması için İslam üzere ölmek lazım. Tevhid üzere ölmek lazım. Ve bu peygamberlerin, bizim peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de aslında kendisiyle ilk olarak emrolunmuş olduğu şeylerden bir tanesidir. Allah Azze ve Celle peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki: "Eni tebi' millete İbrahim hanife ve mâ kâne minel müşrikîn." Sen İbrahim'in dini haniflik üzere ol dedi Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Allah Azze ve Celle ayet indiriyor kardeşler. Diyor ki İbrahim'in milleti üzere ol. İbrahim ne yapmışsa onu yap. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İbrahim müşriklerden değildi diyor Allah Azze ve Celle. Haniflik kardeşler, insanın fıtratında olan haniflik. İbrahim Aleyhisselam gelmiş dosdoğru bu şekilde, bir şekilde bunu yaşamış. Amellerine hiçbir şirk karışmamış, tevhid üzere olmuş. Ve ondan sonra yüzyıllar sonra, belki bin yıllar sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Allah Azze ve Celle diyor ki ona Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme eni tebi' millete İbrahim hanife. İbrahim'in milleti üzere ol. İbrahim emrediyor, İbrahim'in milleti üzere ol diyor. Tevhid üzere ol diyor. Sonra da kardeşler Allah Azze ve Celle Hud suresinde diyor ki festakim kema umirt. Sana nasıl emrettiysek onun üzerine ol. Onun üzerine istikamet gösterdi Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Önce İbrahim'in milletine tabi ol diyor. İbrahim'in dini üzere ol diyor. Sonra da o yol üzerine istikamet et. O yol üzerine sabit dur. O yoldan dönme. Ama kardeşler sizler görürsünüz çevremizde bir dönem tevhid ehli olup imana yönelen, İslam ehli olan, daha sonra irtidat eden çok insan oluyor. Niye? Elbette bu dini kabullenmekle beraber yaşamanın bazı zorlukları, bazı meşakkati olur. Siz yöneldiğinizde bazı şeyleri sevdiğiniz, çok fazla sizi cezbeden bazı şeylerden yüz çevirmeniz gerekebilir. Ama birçok insan gelip ta burada tıkanıyor abi yer. Bazı ayrışmaları görmüş olduğu yerde artık nefsi biraz daha kendisine galebe çalıyor. Bir müddet sonra iman ehlini terk ediyor. Ben evimde yaşayayım, ben tek başıma da yaşarım, namazımı evimde kılarım, Kur'an'ımı evimde okurum, bu dini tek başıma da yaşarım. Süreçte bakıyoruz, İnsanlar yavaş yavaş Allah Azze ve Celle'den uzaklaşıyor. İmandan sonra küfüre giriyor. İmandan sonra küfür kardeşler, tevhidden sonra küfüre girmek büyük bir rezillik, büyük bir zillettir. Allah Azze ve Celle'nin insanın tevhidi bahşetmesi, imanı bahşetmesi bu büyük bir şeref, büyük bir izzettir. Allah bizi onunla şereflendirsin bir hayatımız boyunca son nefese kadar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim'in milleti üzere olmakla emrolundu, iman üzere olmakla emrolundu. Sonra da Allah Azze ve Celle dedi ki فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Biz sana nasıl emrettiysek, sen nasıl emrolunduysan onun üzerine istikamet et dedi. İstikamet üzere olmak kardeşler. İman ehli olabilirsiniz bugün ama istikamet ehli olmak çok farklıdır. İstikamet ehli olmak, o yoldan şaşırmamak, o yol üzere devam etmek ve o yol üzere can vermek bu büyük bir nimettir. Ve çok az insan var kardeşler.
Bazen böyle bazı meclislerde büyük abilerimizle oturduğumuzda ister istemez bu tür meseleler gündem oluyor. Kaç tane 5 yıl tevhid üzere yaşamış ve bunun üzerine vefat etmiş Müslüman vardır? Yani şöyle parmak sayılarıyla gösterebiliriz. 10 yıl yaşamış, 10 yıl sonra tevhid üzerine vefat etmiş. Belki birkaç kişi olur. 20 yıl yaşamış, belki 20 yıl sonra vefat etmiş kişiler biraz daha parmak sayısına belki böyle tek tüklere düşüyor. 30 yıl yaşayan, 30 yıl istikamet üzere kalan ve bundan sonra tevhid üzere vefat eden neredeyse içimizde kimse yok. Çok nadirdir kardeşler. Belki bir, belki iki, belki üç. Çok nadirdir. İstikamet üzere kalmak bu büyük bir şereftir kardeşler. İnnemel a'malu bil havatim. Ameller sona göre değerlendirilir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl bir hayat yaşarsanız inşallah son nefes de elbette ona göre oluyor. Ama bazı delalet ehli, sapık olan kimseler, Allah bizleri onlardan kılmasın. Hayatlarında bir pürüz var. Hayatlarında bazı problemler var. Bundan dolayı ilerleyen süreçte de muhakkak küfre isabet ediyorlar. Kardeşler, bazı insanların bazı günahları vardır. Yani her birimiz şu ortamdaki insanların günahları nedir biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bazıları bize karşı açığa çıkar, bazıları bize karşı açığa çıkmamıştır. Bazen abiler bazı günahlar vardır ki o günahlar çok çirkindir. Çok çirkindir. Ve insanlar o günahları, o ahlaksızlıkları sebebiyle veya o çok küçük görmüş oldukları basit şeyler sebebiyle istikamet üzere kalamazlar. Allah Azze ve Celle bazı insanların istikamet üzere kalmasını istemez. Çünkü o insanlar istikamet üzere kalmayı hak etmemişlerdir. Bugün tevhid ehli olabilirler, bugün Müslüm olabilirler, bugün mümin olabilirler. Ama istikamet üzere kalmayı hak etmiyorsa bir insan, Allah Azze ve Celle son nefesinde muhakkak böyle bir kimseye küfre isabet ettirir. Allah Azze ve Celle ona layık olanlardan kılsın. İmana layık olan ve son nefesinde buna layık olarak can veren kullarından kılsın bizleri. Kıymetli kardeşler, istikamet üzere olmak bu aslında hayatta, insanın dünya hayatında en önemli, en fazla önem vermesi gereken hususlardan bir tanesidir. İstikamet, iman eden, istikamet üzere ölen, istikamet üzere yaşayan ve bunun üzere ölenler, Allah Azze ve Celle bunu böyle kimseler için Fussilet suresinde şöyle bir şey söyledi. Böyle insanların meleklerin müjdelerine maruz kalacağı, muhatap olacağı ve cennete girecekleriyle alakalı. Allah Azze ve Celle dedi ki Rabbimiz Fussilet suresinde İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere olanlar. Sonra da istikamet üzere olanlar. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler onların üzerine iner. Bakın iman etmiş, sonra istikamet üzere kalmış ve bunun üzerine de vefat etmişler. Tetenezzelu aleyhimul melâike. Melekler bunların üzerine iner. Canlarını aldıklarında, hesap günü Allah Azze ve Celle'nin huzurunda melekler geldiklerinde derler ki, yani insanda o ölümün dehşeti vardır ya. Ölüm son nefeste insan bazı şeyleri görür kardeşler. Bazı şeyleri bilir. İyi mi olduğunu, kötü, iyi bir akıbetle mi karşılaşacak, kötü bir akıbetle mi karşılaşacak, insan bunu bilir.
Allah Azze ve Celle dedi ki tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler onların üzerine iner. Derler ki ella tehâfu ve lâ tehzenu. Korkmayın. Kesinlikle de üzülmeyin diyecekler melekler böyle insanlara. İman eden, istikamet üzere kalan ve bunun üzerine vefat eden insanlara melekler inecek. Ella tehâfu ve lâ tehzenu. Nida edecekler. Korkmayın. Siz bugün korkmayın. Siz bugün üzülmeyin diyecekler. Ve ubşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun. Biz sizi o müjdelenmiş olduğunuz cennetle, o vaat, size vaat olunan cennetle müjdeliyoruz diyecekler melekler insanlara. İman etmek ve istikamet üzere olmak kardeşler. İnsan iman ederse, istikamet üzere olursa Allah Azze ve Celle hayatın sonunda büyük bir güzellik verir. Cennetle müjdelenme, akabinde cennete girme. Allah Azze ve Celle bizleri onlardan kılsın. Kıymetli kardeşler, bu daha çok uhrevi boyutla alakalı. Dünyevi hayatta da böyledir. Normal hayatımızda da böyledir. Yani bir insanın bir şeylerde istikamet göstermesi çok önemlidir. Başarıya ulaşabilmesi için hem Allah Azze ve Celle'nin katında hem de dünyada başarıya ulaşabilmesi için büyük bir hayırdır insanın istikamet üzere olması. Yani dosdoğru bir yol üzere olması. Biz Allah Azze ve Celle'ye dua ederken hep şöyle dua ederiz abiler. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, bize ahirette de iyilik ver. Ve bizi vakina azaben nar, o ateşin azabından muhafaza et diye dua ederiz biz. Bu şekilde Allah Azze ve Celle yalvarıp yakarırız. Yani dünyada da iyilik isteriz, ahiretimiz için de iyilik isteriz. Dünyalık içinde kardeşler, dünyada da insanın hayırlar görmesi için istikamet üzere olması lazım. Bir insan veya bir grup, bir yapılanma istikamet üzere olurlarsa, yollarını şaşırmazlarsa, bir öyle bir böyle, bir şunu yapalım, bir bunu yapalım, şunu yaptık, geri dönelim, başka bir şey yapalım. Çok fazla seçenek, çok fazla sağa sola yalpalamazlarsa Allah Azze ve Celle hem birey olarak hem cemaat hem toplum olarak Allah Azze ve Celle böyle insanların çalışmalarına da bereket verir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki abi, Allah öyle velizâlike diye başlıyordu. Velizâlike fed'u vestakim kemâ umirt. Bundan dolayı davet yap ve emrolunmuş olduğun şekilde istikamet üzere ol dedi Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Daveti bu şekilde yap, bu şekilde yapacağın daveti böyle yap ve emrolunduğun üzere de istikamet üzere ol. Kim dünyadayken istikamet üzere olur, yönünü şaşırmaz, düzgün bir davet çalışması yapar, istikrar gösterir, istikamet üzere olur. Çalışmada sürekli böyle yalpalamazsa, yani bu birey olsun, ister kendi bireysel çalışmalarında olsun, ister cemaatsel yapılanmalarda olsun, İslami davetlerde olsun, insanların irşadı için çalışan yapılanmalarda olsun, bir yapılanma, bir insan bir hedefe odaklanır, istikamet üzere olmaya çalışır ve sebat eder, istikrar gösterirse Allah Azze ve Celle böyle insanların çalışmalarına, davet çalışmalarına da bereket verir abiler. Allah dünyalık hayatımızda da aslında bizler muvahhid insanlarız ve bir davet yapıyoruz abiler. İnsanlara davet yapıyoruz. Müşriklere davet yapıyoruz. Kendi içimizde birbirimize nasihatlerde bulunuyoruz. Bu nasihatlerimizin faydalı olabilmesi için istikamet üzere olması, istikrar göstermesi gerekir. Allah Azze ve Celle bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki davetinde de istikamet üzere ol.
Yani yolunu şaşırma. Bir sağ, bir sol, bir ön, bir ön arka yapma. İstikamet üzere ol, önüne bak. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak kılsın. Davetimize bereket versin. İman eden ve imanından sonra istikamet üzere olan ve istikamet üzere olduktan sonra da bunun üzere vefat eden kullarından kılsın. Allahümme amin. Sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.